Bugünkü konuğumuz Manchester City'nin ve Almanya'nın başarılı oyuncusu İlkay Gündoğan. İlkay, hoş geldin yayınımıza. Teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim.
Valla futbolu özledik. Siz daha fazla özlemişsinizdir herhalde oyuncular olarak. Ya biraz öncesini konuşalım. Bir 8 Mart'ta son maçınızı oynadınız. Sonra 13 Mart'ta bütün hayat durdu futbol için.
<laughs>
Sonra herhalde vaktin büyük bölümü evde geçmiştir. Nasıl vakit geçirdin? Farklı bir şey yaptın mı?
Ya herkesin gibi bizim hayatımızda durdu. Tek futbol ailesinde bütün dünya durdu zaten. Eve kapandık. Evde tabii ki yani takımın verdiği bir program oldu yani spor programı, fitness programı.
Hı.
Onu uygulamaya çalıştık. Ondan hariç zaman nasıl geçer? Yemek yiyerek geçer, televizyon izleyerek geçer veya PlayStation oynayarak geçer.
<laughs>
Yani herhalde benim yaşta herkesin yaptığını ve daha da genç genç kardeşlerimin yaptıklarını ben de yaptım. Sürekli aileyle, arkadaşlarla böyle video call'ları yaptık.
Hı. PlayStation ne oynuyorsun? Kiminle oynuyorsun?
Valla her türlü oyunları oynadım. Tabii ki öncelikle futbol oyunları olsun, FIFA olsun, PES olsun.
Hı hı. Hı hı.
Hatta bir ara Grand Theft Auto diye bir oyun var, bilmiyorum bilir misiniz? Onu oynamıştım.
Tabii, tabii.
Arkadaşlarla beraber online olsun. Veya bazen de tek başıma. Ondan sonra Football Manager var. Onu bilgisayarda oynadım. Bir ara hatta şimdi yine birkaç gün önce başlamıştım bir daha.
Hangi takımı aldın?
Bu sefer Almanya 3. Lig'de bir takım aldım. Alttan böyle bir 1. Lige götüreyim diye düşündüm.
Hı hı. Hı hı.
Ondan önce değişik İngiltere'den takım aldım. Balıkesirspor aldım bir ara.
Süper.
Yani değişik değişik şeyler yaptık işte. Öyle biraz zaman geçti. Keyifli de oldu. Güzel oldu yani.
Takımdan mesela oynayan var mı? Oyun arkadaşın var mı? City'de olup da PlayStation.
Takımdan oyun arkadaşlar onlar çoğunlukla Ego Shooter oyunları oluyor. Bilmiyorum tam isimleri Fortnite falan öyle öyle tarz oyunlar oynuyor onlar.
Aha, evet. Aha, evet. Aha.
Benim de pek tarzım değil yani benim pek sevdiğim oyunlar değil.
Değil. <laughs> Anladım.
Ama arkadaşlar hatta burada bir arkadaşım var.
Aha, aha.
Onunla beraber oynadık. O bir takım aldı, ben bir takım aldık.
Süper.
Biraz kapıştık böyle. Güzel oldu yani, güzel geçti.
23 Mayıs'ta başlamıştınız idmanlara. Ben kulüp sitesinde de videolara baktım. İlk günler tabii herkes birbirinden uzak ve böyle temassız galiba. Ne kadar öyle geçti? İlk bir hafta öyle temassız mıydı idmanlar?
Temassız da aynen küçük gruplarla zaten idmanlara başlamıştık ilk gün. 4 maksimum 5 oyuncuyduk grupta. Düellolar yoktu. Yani daha çok pas çalışma olsun veya taktiksel çalışma olsun, koşu olsun, düz koşu olsun, öyle şeyler yaptık.
Hı hı.
Daha çok fitness tarzıyla idman. Bunu yaklaşık 10 gün önce galiba kaldı. Bu yaklaşık 10 gün önce kaldırıldı.
Peki zorlandınız mı?
Ondan sonra zaten
O kadar yani 2 aydan fazla bir ara. Zorlandın mı mesela ilk hafta idmanda bir sıkıntı oldu mu?
zorlandık tabii ki, kolay değildi.
Hı hı. Hı hı.
Ama güzeldi aslında. Çünkü yani öyle 2 ay bir ara ben futbol kariyerimde bugüne kadar yaşamadım yani. Öyle 2 ay futboldan uzak durmak bilmiyorum, ben yaşamadım.
<laughs>
Öyle büyük bir aramız yoktu asla.
Çocukken bile olmamıştır herhalde.
Çocukken bile olmadı yani. Ben hatırlıyorum en fazla olduğu süreç belki 6-7 haftaydı işte. Okul tatilleri girdikten sonra küçükken.
Hı hı. Hı hı hı.
Yani ondan sonra bile başlıyorduk yani. Ama şu yönden de güzel oldu. 2 ay sonra yani arkadaşlarıyla temas olmadıkça da bir türlü özlüyorsun tabii ki.
Hı hı.
Yani her gün gördüğün ailenden, arkadaşlarından fazla gördüğün takım arkadaşlarını yani 2 ay sonra görmek güzeldi yine.
Tabii, tabii. Şimdi 9 maçlık bir periyoda girilecek. Ayrıca şey var. FA Cup, çeyrek final, yarı final, final maçı. Üzerine mümkün olsa belki Ağustos'ta da Şampiyonlar Ligi maçları. İlginç bir yaz futbolu olacak.
Evet. Evet.
Yani Premier Lig'de pek şampiyonluk umudu yok tabii bu sene farklı olarak. Hedef nedir Premier Lig'in geri kalanı için?
Ya bence hedef ya en iyi şekilde Premier Ligi bitirmek. Yani ikinciliği tabii ki ikinciliği garantilemek.
Hı hı hı.
Ve sonuçta da yani eğer Ağustos'ta, bu da tam belli olmadığı için ama eğer Ağustos'ta veya FA Cup olsun, orada da önemli mücadeleler var da bizi bekleyen. Yani bu Premier Lig maçlarını hazırlık gibi görerek en iyi bir şekilde yani bizim için kalan önemli maçlara en iyi bir şekilde hazır olmak bence. Ama tabii ki de Premier Lig'de yani biz her zaman sahaya kazanmak için çıkarız. Zaten takımımız öyle kuruldu. Hocamız öyle birisi zaten. Bizim kazanmamızı isteyen birisi. Yani kendi de kazanmak hırsı çok fazla olduğu için her maça bizi kazanmak için hazırlıyor. Ve böyle de devam edeceğiz. Yani şu an herkes eşit diyebilirim. Çünkü herkesin yaklaşık 2-2,5 ay bir arası vardı. Hiç kimsenin bir avantajı olduğunu düşünmüyorum şu an. Onun için yani Elimizden gelen en iyi bir şekilde maçlara tabii ki başlamak istiyoruz haftaya. Yani öyle de devam etmek istiyoruz. Yani Premier Ligi en iyi bir şekilde kapatmak istiyoruz bu sezon.
Peki bir 2016'ya gidelim. O yaz City'den bir teklif aldın. O teklif sırasında Pep'le Guardiola'yla birebir görüştün mü? Nasıl oldu o süreç?
Görüştüm, evet. Birkaç hafta önce, yani tekliften önce görüşme şansım oldu birebir.
Hı hı hı. Hı hı. Hı hı hı.
Konuştuk.
Hı hı.
Fikirlerini söyledi bana. Benim için de önemliydi yani o dönem. Onun düşünceleri. Yani ben Pep'in futbol stilini hep severdim.
Hı hı hı.
Takımlarını yani hayranlıkla izlerdim. Barcelona'da olsun, Bayern Münih'te olsun. Zaten Bayern Münih'te hani çok karşı karşıya geldiğimiz için Pep'in takımlarına karşı ne kadar zor
Hı hı. <laughs> Evet.
olduğunu biliyordum oynamasını. Yani ben her zaman hayal ederdim yani Pep Guardiola bugün benim hocam olsa ne güzel olur diye. O teklif de geldikten sonra zaten ve Pep'le hele görüştüğümden sonra yani pek fazla da düşünce zamana gerekmiyordu aslında. Yani ondan sonra zaten aslında ondan önce bile biliyordum.
Hemen karar verdin yani kısa sürede, öyle mi? Hı hı.
Çünkü yani Pep'in nasıl birisi olduğunu aşağı yukarı biliyordum veya tahmin edebiliyordum.
Evet. Hı hı hı. Hı hı hı.
Yani ondan görüşmeden önce aslında biliyordum ama yani bir hocayla tabii ki birebir görüşmek hep daha güzel, daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ve yani pek fazla da sürmedi ondan sonra zaten yani kararımı verdim. Orada tam o dönemde de talihsiz bir sakatlık oldu Dortmund'da.
Tabii.
Dortmund'da tam sezonu bitirirken.
Hı hı.
Ama yani o sakatlık olduğuna rağmen City yine de beni almak istedi. Bu da benim için çok güzel bir sinyaldi. Ya hayırlısıyla da imzaları atmıştık. Güzel oldu.
Biraz belgeselde de izledik. Maç konuşmalarını, toplantı konuşmalarını Pep'in. Birebir toplantıda yapar mı? Birebir konuşur mu sizle ayrıca? Yani mesela kapısını vurup girip konuşabilir misin?
Tabii ki yani her zaman kapısı açıktır oyuncular için.
Hı hı. Hı hı hı.
Yani oyuncunun bir sorunu olsun, bu tek futbolla alakalı değil yani normal hayatında da bir sorun olursa ne olursa olsun her zaman kapısı açıktır.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Yani bize her zaman öyle der ve gerçekten de öyle yani. Ama tabii ki taktiksel birebir konuşmaları da yapar. Mesela sistem değişikliği yapmak isterse belirli oyuncuları alıp veya idmanda bir şeyler fark ederse oyuncuları tekrar çağırıp odasına, ofisine konuşmalar yapar oyunculara.
Hı hı hı.
Pep idmanlarının bir klasiği var. Rondolar değil mi? <laughs> Her idmanda var mı?
Evet.
Ya da haftada birkaç kere.
Normal sezon aslında her anda var, aynen.
Tamam. Hı hı.
Bu 2-2,5 ay aradan sonra ilk başta yapmamıştık rondoları.
Aha, aha, aha.
İşte çok eksik adam olduğumuz için ilk başlarda.
Elbette.
Onları yapmamıştık ama normalde her gün yaparız, evet. Yani 5 dakikada olsa çok keyifli geçtiği için her zaman yaparız.
<laughs> Aha. Anladım. Eskiden ben çocukken de vardı ama daha önce daha fazla. Takım kaptanı deyince böyle bir başka bir şey. Yani bir çok ağırlığı olan, sözünün ağırlığı olan birisi. Şimdi düşünüyorduk ki yani böyle bir takım kaptanı kalmadı artık ama Vincent Kompany herhalde bu bakımdan farklı birisi değil mi? Yani bir ağırlığı olduğunu ben en azından belgeselde gördüm. Sen belki daha iyi anlatırsın.
Evet. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Yani böyle klasik bir kaptan düşünmen gerekiyorsa yani Kompany gibi birisi aslında aklına gelir.
Hı?
Gerçekten iyi bir kaptan olduğunu düşünüyorum. Katkısı bize çok çoktu. Ya maalesef yollarımız ayrıldı.
Hı hı.
Çok değerli insan kaybettiğimizi düşünüyorum ve yani futbolu da yani çok yararlıydı bizim için. Hele geçen sezon. Ama yani her zaman isterim yine Vincent Kompany'yle bir takımda oynamak yani. O kadar güzel bir insan ve iyi bir futbolcu. Ve kaptanlığı zaten mükemmeldi. Ya sonuçta yani herkes kendi kararlarını veriyor. Kulüp kendi kararlarını veriyor.
Hı hı.
Oyuncular kendi kararlarını veriyor. Yani buna da saygı vermek gerekiyor. Ama tabii ki her zaman başarılı olmasını isterim Vincent Kompany.
Evet, doğru. Şimdi geçen sezon 2 sezon şampiyondunuz. Yani Premier Lig şampiyonuydunuz ve 2017-18 sezonu bir o sezon düzenli oyuncu oldun. Sen ilk sezon biraz sakatlık falan var. Bir Tottenham maçı var. 4-1'e biten. Sen gol de atmıştın. Çok iyi oldu. O maç dönüm noktası diyebilir miyiz o maça?
<clears throat>
Hatırlıyor musun?
Ben pek dönüm noktası olarak görmedim maçı.
Hı hı. Hı hı.
Hatırlıyorum tabii ki orada bir kafa golüm vardı. Yani kafa golleri de çok nadir.
Hı hı.
Yani gollerim zaten çok nadir.
<laughs>
Kafa golü de aslında hiç atmam yani.
Hı hı.
Benim boyla. Ama orada bir kafa golüm var. Tabii ki belirli talihsizlikler oldu sakatlıklarla. Ama Yani her zaman iyi adapte olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten sakatsız kalınca da yani her zaman takımda yerim belli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bizim öyle tek 11 oyuncu ve yani ondan fazlası yok diye bir şey yok. Bizim en az 15, 16, 17, 18 oyuncu var. Her hafta ilk 11'e girmek isteyen oyuncular var. Onun için hocamızın işi de çok kolay değil. Her maçta neredeyse yeni bir 11 çıkıyor sahaya. Tabii ki her oyuncuya oynama vakiti vermek istiyor. Yani bunu da yani her oyuncu bilmesi gerekiyor yani. Her maçta oyuncu yani 90 dakika oynayamaz bizim takımda. O net olduğunu düşünüyorum. Ama oynarsan da kendini hazır tutman gerekiyor.
Az gol atıyorum dedin ama geçen sezon bir unutulmaz golün oldu United maçında. 44 pas ve galiba 1 dakika 55 saniye değil mi? Böyle bir akın yaptınız siz.
<laughs> Evet.
Kuşattınız. En sonunda da sen attın golü 6 pasın içinde. Hatta yani o akışta da galiba 4 ya da 5 kez sen topa değiyorsun. Sağ kanatta 2 kez top geliyor. Herhalde Pep'in arzuladığı şeydir yani. Bu kadar topu dolaştırdıktan sonra 6 pasın içinde bir gol. Ne dedim?
Evet.
O golden sonra bir şey söyledim mi maçtan sonra?
Onu hatırlamıyorum valla.
Hı hı.
Ama yani onun çok sevdiği bir gol olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı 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 hı.
Bu kadar pasla gole süren pastan sonra yani onun çok sevdiğini düşünüyorum. Onun tam da stili yani. Tam da benim sevdiğim tarz oyun, goller diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ben de yani aşırı derece pas oynamasını severim.
Hı hı.
Onun için benim de çok beğendiğim bir gol. Orada yani benim atmam tabii ki benim için güzel bir şey. Ama yani başka bir oyuncu atsaydı aynı şekilde sevinirdim yani. O yani beni daha çok sevindiren şeyler yani isabetli pas atmak,
Hı hı hı.
yani takım arkadaşımı en iyi pozisyona sokmak. Yani ben öyle şeyleri, öyle tarz şeyleri daha çok severim yani. Benim için gol veya asist pek önemli değil. Tabii ki futbol içinde yani onlar belki önemli şeyler ve asisti veya golü atarsam tabii ki ben de sevinirim. Ama ben daha çok build up'ta pas oynamasını seviyorum.
Golün yapılışında yani değil mi? Evet.
Aynen golün yapılışında.
Hı hı. Geçen seneye bir gelelim. Yani inanılmaz bir çekişme oldu Premier Lig'de. Yani ben de seyirci olarak büyük bir heyecanla izledim. Aslında siz 29 Ocak'tı galiba. Newcastle'a yenildiniz deplasmanda. 2-1 ve yani sanki pek böyle işler kötü gibi gidiyordu ama sonra bir seri yakaladı. 14 maç aralıksız kazandınız. Sen de bunların 13'ünde oynadın 90 dakika. Bir Cardiff City maçında oynamamışım. Hatta ben de Fulham maçınıza gelmiştim. Çok rahat yani kazanmıştınız o gün. O inanılmaz bir motivasyon ve bir inanılmaz seri. Nasıldı o dönemki motivasyonunuz? Neredeyse 3 ay hiç puan kaybetmeden devam ettiniz çünkü.
Aslında o Newcastle maçı böyle bir kırılma noktasıydı bizim için.
Hı hı hı.
O maçı kaybettikten sonra biz hatırlıyorum, bugün de hatırlıyorum. Yani soyunma odasında oturuyorduk maçtan sonra ve yani herkesin morali bozuktu tabii ki.
Hı hı hı. Hı hı.
Ve biz aslında bitti zannetmiştik. Çünkü Liverpool'un da bir maçı vardı. Ertesi gün galibaydı. Yani onlar maçı alsaydı zaten galiba 10 puan fark oluyordu galiba. Yani zaten ertesi günde idmanlara yani tabii ki üzüntü vardı da bir yönden.
Hı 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 hı.
Ama yani sanki yeni bir enerji oluşuyor gibi bir hissim de vardı aslında içimde. Ondan sonra zaten yani dediğiniz gibi tüm maçları aldık. Zaten tüm maçları almamız gerekiyordu.
Hı hı.
Sonuçta zaten bir puan farkla şampiyon olduk. Yani bir maçta puan kaybetseydik olamayacakmışık şampiyon. Ve yani o maçlar aslında bilmiyorum nasıl geçtiler. Çünkü çok da güçlü rakiplere karşı oynadık daha.
Hı hı.
Evimizde Chelsea maçı vardı. Hatta Chelsea 6-0'lık bir skorla yenmiştik.
Evet.
Deplasman Old Trafford vardı. Orada maçı aldık 2-0.
Hı hı.
Yani çok önemli ve zor maçlarımız da olmasına rağmen yani onları teker teker alıp özgüvenimiz de çok arttığı için galiba hiç düşünmeden maçlara çıkıyorduk. Maçları alıyorduk yani. Bizim için gerçekten çok güzel geçti. Hatta o tam o sürecin ortasında Şampiyonlar Ligi'nden elenmiştik. O da tabii ki yani üstüne bir yani moral düşüşü diyeyim, öyle bir durum da vardı.
Evet.
Ama yine de yani Premier Lig'de verdiğimiz o efora yansımadı o Şampiyonlar Ligi mağlubiyeti. Ve sonuçta şampiyonluk oldu. Gerçekten çok güzel şampiyonluk olduğunu düşünüyorum. O deplasmanda son Brighton maçı gerçekten güzel geçti. Yani hem biz hem aslında Liverpool'da hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü yani bir takımın 97 puan, bir takımın da 98 puan yapması o da Premier Lig'de bir ilk oldu.
Evet. Hı hı. <laughs> Evet.
Gerçekten yani iki olağanüstü takımdık o sezon. Tabii ki biz çok mutluyduk şampiyon olmamıza.
Bu sezon geçen iki sezondan farklı biraz sıkıntılı oldu. Mesela ilginç maçlar oldu. Bir Norwich maçı var. Sen oynadın. Top sizde ama onlar 3-2 kazandılar. Wolves maçı öyle ilginç oldu içeride. Konta'dan 2 tane gol attılar. Sen yoktun. Ne oldu? Sezon başı bir sıkıntı oldu orada. Bir savunma, orta saha, o hatlarda bir sıkıntı mı oldu? Ne oldu?
Ya aslında çok gereksiz yerlerde puan kaybetmiştik.
Hı hı hı.
Bizim yani aslında garanti kazanmamız maçlarda hele puan kaybetmemiz bizim için hiç iyi olmadı. Tabii ki yani Liverpool olsun deplasmanı, United deplasmanı olsun o maçları kaybedebilirsin yani.
Hı hı.
Hiç kimse bir şey diyemez. Ama yani belirli rakiplere karşı puan kaybetmemiz yani bilmiyorum nasıl diyeyim ama bizi bir üzdü yani. Bizi bir üzdü.
Hı.
Ve bu üzüntüyü çoğunlukla yani pozitif enerjiye çeviremedik. Ve bizim aleyhimize gitmeye başladı işler. Yani onun yüzden çok puan kaybettiğimizi düşünüyorum. Çok gereksiz yerlerde puan kaybettiğimizi düşünüyorum.
Geçen Ağustos'ta sen sözleşmeni uzattın. 2023'e kadar sözleşmen var. Yani bundan ben Manchester'da, Premier Lig'de, City'de mutlu olduğunu anlıyorum. Değil mi? Herhalde öyle, yanılmıyorum.
Ya ben olduğum yerde çok mutluyum.
Hı hı.
Çok çekişmeli bir lig, bir takımımız olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani ben her zaman her idmanda, her maçta yani ortaya en iyimi koymam gerekiyor da ilk 11'e gireyim. Yani beni de yani zorluyor ama yani bu zorluk aslında pozitif bir şey. Ben her zaman yani kendimin en iyi performansını beklerim sahaya çıkınca. Ve takım arkadaşlarım o kadar hırslı, güçlü, kaliteli olduğu için zaten bunu yapmam gerekiyor yani. Onun için çok memnun olduğum için, hocadan da çok memnun olduğum için, takımı çok sevdiğim için, kulübü çok sevdiğim için yani benim için aslında öyle büyük bir soru işareti yoktu aslında kontratımı imzalamakta. Bunu yaptık geçen sene ve gayet memnunum. Daha 3 sene kontratım var şimdi. Yani bu benim olduğum yerde ne kadar mutlu olduğumu gösterdiğini düşünüyorum.
Bir tek City'de de her şeyi kazandınız. Bir tek Şampiyonlar Ligi olmadı. Yani çok ilginç maçlar da oynandı.
Evet.
Monaco maçları, Liverpool maçları. Geçen senekini saymıyorum bile zaten.
<laughs> Evet.
Olağanüstü bir rövanş maçı. Yani hani seyirci olarak tarafsız göze bakınca.
Bu ara buradan Cüneyt Çakır'a bir daha selam gönderelim.
Heyecan...
<laughs> O bizim hakemimiz de o maçta.
<laughs> No.
Ama tabii ki sonuçta doğru kararı verdiler.
Hı
Bizim için tabii ki talihsizlik oldu, üzücü oldu.
hı.
Orada bir Llorente'nin el golü vardı aslında. Yani daha bugün yani hiç kimse emin değil el mi, el değil mi?
Evet.
Yani biraz şanssızlık oldu diyeyim ya geçen senelerde bizim Şampiyonlar Ligi maceramızdı. Ama yani Belirli bir kalite var zaten bizim takımda. Ve aslında bu takım böyle kalırsa her sene Şampiyonlar Ligi için veya finale gelmek için, Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak için mücadele verebileceğimizi düşünüyorum.
Bu sene ne olur?
Yani bu sene de
Yani Real ilk maçı kazandınız tabii. Sonra devamı oynanmadı. <laughs> Öyle bir aksadı.
devam oynamadı da işte biz de onu bekliyoruz dört gözle.
<laughs> Evet. Hı hı.
Yani tabii ki yani oynarsak çok seviniriz.
Hı hı.
Tam belli olmadığı için, yani orada da bir net karar yok olmadığı için bilmiyoruz tabii ki.
Hı hı.
Yani ama Ağustos'ta oynama şansı var diyorlar.
Hı hı.
Tabii ki oynamak isteriz. Hele ilk maçı kazandığımız için deplasmanda bize iyi bir avantaj sağladı. Yani dört gözle o kararı bekliyoruz. Bundan sonra inşallah Şampiyonlar Ligi'ne de devam ederiz. Yani bu sene de olsa çok sevinirim yani. Tabii ki.
Son olarak Türkiye Süper Ligi'ni hiç izler misin orada, bakar mısın?
İzlerim ara sıra. Yani her maça bakmam ama izlerim.
Aha. Her maç olmaz zaten arada bir. Aha.
<laughs> İzlerim.
Anladım. Peki senin mesela küçüklükten eskiden sempati duyduğun bir takım var mıydı Türkiye'de?
Var. <laughs>
Gizli midir?
Söylemek de istemem şimdi şu an.
Tamam. Peki. Daha şu an kariyerin en güzel yılları. 4-5 sene sonra bir gün Türkiye Süper Ligi'nde oynamak, forma giymek, böyle bir planın, düşüncen var mıdır?
O da olabilir yani. Hiçbir zaman hayır demem.
Hı hı.
Hatta seve seve oynarım aslında.
Hı hı.
Onun dışında da yani hoca olarak da olabilir. Yani illa futbolcu olarak olmasına gerekmiyor.
<laughs>
Yani teknik direktör olarak da olabilir.
Hı hı.
Ama hayırlısı, yani hayırlısı neyse o olsun.
Hı.
Öyle diyelim. Şu an buradayım, mutluyum. Ama futbolda tabii ki işler bazen çok çabuk değişebilir. Ama yani Türkiye her zaman tabii ki.
Mehmet Ekici bu arada değil mi? Senin eski arkadaşın.
Evet, eski arkadaşım Memo.
Daha. Hı hı hı. Evet.
Hatta birkaç ay önce geçen sene İstanbul'a gittiğimde de görüştüğüm bir arkadaşım.
Hı hı hı.
O ara Shinji Kagawa da Beşiktaş'ta oynuyordu. Beraber görüşmüştük üçümüz.
Hı, evet doğru.
Kahve içmeye gitmiştik. Çok sevdiğim birisi.
Hı hı.
Çok iyi anlaştığım birisi. Yani severek izlerim Memo'yu.
Evet, Türkiye yani Süper Ligi'nden dikkatini çeken, izlediğin oyuncu, ha bu oyuncu iyiymiş dediğin oyuncu var mı? Her maçı izledim.
Allah şu an o kadar ara olduğu için yani hatırlamıyorum da yani.
Evet. Evet. <laughs> Haklısın. Haklısın.
Futbolda o kadar çok şeyler olduğu için, bir de bu arayla işte çok fazla süre geçtiği için
Evet.
şimdi orada bir isim söylemek biraz zor. Aklıma şimdi gelen birisi var mı bilmiyorum ama Aslında yok valla. Aklıma gelen şimdi yani öyle ilk.
Tamam, zaten her maç izlemiyorsun, olabilir.
Ama genel anlamda severim yani derbiler olsun tabii ki ön planda. Yani onları izlemek yani çok güzel bir duygu. Daha da başka bir duygu. Ben severim o atmosferleri, statta olsun, insanlar olsun. Yani severek izlerim.
Peki, anlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Şey için, bu güzel röportaj için ve sezonun bu yeni bölümü için de başarılar diliyorum.
<laughs> Teşekkürler. Çok sağ olun.